Arkadaşlar selam. Hatırlıyorsanız geçen günlerde ben destemi değiştireceğim deyip bir mezarlık destesiyle maçlar atmıştım. O videonun altında mezarlıkçılar kudurmuş. <laughs> Bunu tamamen dostane şekilde söylüyorum bu arada. Kudurmuş derken hani şaka amaçlı öyle düşünebilirsiniz. Saygılı bir şekilde, düzgün bir şekilde yorum yapan herkese karşı saygım var. Hiç sıkıntı yok. O videonun altında arkadaşlarımız demiş ki abi mezarlığı çok yanlış atmışsın, biraz daha bu şekilde at demiş. O şekilde anlatamayacağım için <laughs> göstereceğim. Ben anlatamam arkadaşlar onu. Direkt maça geçelim. Orada gösterelim. Destemiz zaten yine aynı. Bu desteğiyle oynayacağız. Bu desteği mainleyeceğim gibi duruyor. Yani hoşuma gitti bu deste. Tamamını 15 seviye yapabilecek kadar Elit Joker kartım yok. Ancak eğer buna tamam dersem, bu okeylenirse, buna onay çıkarsa eğer bir şekilde hallederiz ya onu da. Para yatıracağız yani bir şekilde de. <laughs> Başka aklıma bir şey gelmiyor. Para yatıracağız. Yani zaten Supercell'in şeyidir bu. Nedir onun adı? Geleneğidir. Keşke yavru ejderi soldan atsaydım. Şimdi ben buraya kafes atacağım. Oraya gelecek. Özelliği sayesinde bizim yavru ejderimiz hasar vurabilecek. Ama soldan atsaydım bunu yapamazdı. İşte Pester. Hatalı, hatalı oynuyorsun. Hata, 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 hata. Hata ki ne hata. Bak mezarlığı yine yanlış attım. Abicim ben nereden alıştım bu mezarlığı böyle atmaya? Ben mezarlık oynayan birisi de değilim ha. Niye ben böyle atıyorum mezarlığı? Neyse adam zaten her türlü savunmak için iksir harcadı. Sonraki mezarlıklarımızı daha düzgün <laughs> atarız inşallah. Öyle umut ediyorum. Öyle temenni ediyorum. Söylemeye çalıştım bu arada o değildi. Yani dedikleri şu şekilde at dedikleri şekil o değildi yani. Kasırgamızın çıktığını görünce adam, kasırgam çıktı mı? Benim kasırgam nereye çıktı benim? Fişekçiye çıktı, tamam hatırladım. Kasırgamın çıktığını görünce tabii adam direkt biniciyi bastı o şekilde. Ben binicisi olduğunu düşünmüyordum. Niye düşünmedim onu da bilmiyorum. Depremi de var mı? Yok ya. Goblinstein falan var. Goblinstein olmasa deprem tamam derdim de. Tomruk var falan. Depremi yoktur yani. Goblinstein'e aslında zehir atabiliriz. Biliyordum bunu atacağını. Düşünüyordum kara kara ne atacağım ne atacağım diye de sonradan aklıma geldi dedim. Bunu atayım. Yani zehir atayım. Bekleyeyim zehir atayım onu attığında. Anladınız siz ya. Abi, bu arada size şey söyleyeceğim. Çok fazla aşırı derecede böyle modum düştü benim şu an. Depremim varmış bu arada. Düşünmeliymişim deprem olduğunu. Tamam, sıkıntı yok. 2x'e giriyoruz diye şövalyeyi öyle attım bu arada. Çünkü mezarlık basacağım. Mezarlığı şöyle bas demişler. Heh. Bak şu oldu bak. Şu an oldu hocam. Topu var. Goblini var. O yüzden zehri attım ama yani. Vurduk mu? Yani az bir şey vurduk da iyidir hocam ya. Hiç yoktan iyidir ya. Buna ne yapacağız? Kasırga atacağız. Yanlış mı attım? Yok. Tamam. Bir an korktum da. Şu an vurdurmamamız lazım. Fişekçi vuracak, mecbur vuracak. Ona yapacak bir şey yok. Anladın?
Fişekçiyi şöyle oynayanlardan nefret ediyorum biliyor musunuz? Bence ben bunu daha önce söylemiştim. Adamlar fişekçiyi namusu gibi koruyorlar ya. Çok garip. Yani harbi bak daha bir şey atar oraya. Belli amına. Neyse küfür etmeyelim. Niye ben sinirim bozulduğumu söyleyeyim. Niye sinirim bozulduğunu söyleyeyim. Şey oldu. Ya ben yine parktayım. Tamam mı? Video çekebilecek ortam hala bulabilmiş değilim. Kafesi şöyle atacağım bu sefer. Fişekçi vuracak ama vursun, ne yapalım. Şu an bence bir şunu hak ettim ya. Ne diyorsunuz? Şunu da atalım. Fişekçi çabuk olsun. Öl. Heh. Korktum bir an. Zehir atacağım. Goblin'i var. Gerçi Goblin az önce atmıştı ama ben yine de attım zehiri. Güzel vurduk da bunun dönüşü var. Bunun dönüşü sıkıntı. Buz büyüsünü erkenden atacağım şuradan. Şu şekilde. Keşke de neyse. Aa, şeye doğru atabilirmişim bak. Diğer tarafa doğru. Abicim evrimli fişekçi. Ya neyse öğrenmeye çalışıyoruz. Olur öyle. Olur öyle. Sıkıntı yok. Öğrenmeye çalışıyoruz. Tabii daha ustaca oynayabilsem oynayabilirdik ya. Yenebilirdik bu adamı. Her ne kadar depremi de olsa şey de olsa yenebilirdik hocam. Yenebilirdik. Hiç şey yapmayalım yani. Hiç bahane aramaya gerek yok. Gayet de yenebilirdik. Gayet de yenebilirdik. Avcısı varmış da. Ha size şeyi söyleyeceğim. Video çekmek için ben hala ortam bulabilmiş değilim. Ya bu şu an 4. kaydım. Bundan önce 3 kere daha kayıt almayı denedim. Ya sürekli parktayım, tamam mı? Sürekli işte yok çoluk çocuk yok şey. Hani sürekli bir ses var. Sürekli bir şey var. Baya baya böyle sinirlendim. Şey oldum. Öyleli diyorsun. Buraya gelsen Mega Şövalye. Neyse o da olur. O çıksın. Kafesi kırsın yani, hiç sıkıntı yok. Ben şöyle bir buz büyüsüyle onu halletmeye çalışayım. Şuna gel. Heh. Bir an çok korktum da buz büyüsü abi savunmak için çok mükemmel bir kart değil mi ya? Harbi hani buna güçlendirme mi gelmiş? Hatırlamıyorum ne zaman güçlendirme geldi buna. Harbi yani çok çok şey böyle bir kart yani savunmayı tamamen buz büyüsüne emanet edebiliyorsun ya. Hani buz büyüsü at, önüne bir şeyler at, savunuyorsun. Hiç sıkıntı çıkmıyor. Bilmiyorum. Bence çok güzel bir kart. Biri de şey yazmıştı. Onu söyledim mi hatırlamıyorum ama abi demiş dev goblin, hani dev goblin değil. Dev mezarlık oynayabilirsin demiş. Ama ben bu destenin bir dev mezarlık destesinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Denedim bu arada. O şeyi görünce, o yorumu gördükten sonra denedim. Bir de hele bir onu deneyelim. Hani dev ile mezarlık nasıl oluyormuş dedim. Yani ağır deste aslında biraz daha böyle ağır desteğe daha yakın o da. Hani o yüzden bir hoşuma gitti ama dediğim gibi şey ya, nedir onun adı? Bu deste daha iyi savunma açısından falan.
Bizim kulemizi yavaşlatıyor şu an. O cadı ölsün. Buz büyüsü de savunur herhalde orayı. Yavrum bağırmayın ya. Vallahi bağırmayın bak. Gerek yok hocam. Gerek yok. Vallahi bağırmanıza gerek yok. Yapmayın şöyle şeyler. Şöyle şeyler yapmayın. Evrim Mega Şövalyesi var. Korkuyor muyum? Hayır. Hayır, korkmuyorum. Allah da sizi top etsin. Ya ben videoya giriş yaptıktan sonra şöyle ses yapıyorsunuz ya. Ben bu arada 3 tane video çekmeyi denedim. Ondan sonra videodan kayıttan çıktım. Gittim başka bir yer aradım. Bulamadım. Tekrar aynı yere geldim. Şu en son işte baktım ses yok, böyle park biraz daha sakinlemiş şu an. İftar saatine daha yakınız. Sakinlemiş park. Dedim tamam hani çekelim artık. Ama <laughs> yani şimdi gene geldiler. Bitmiyorlar hocam, bitmiyorlar. Şunu denesem mi ya şu şekilde? Bıçağı da biterem. Şuraya da zehir atacağım. Adam yani iksirini öyle bir kullanıyor ki. Bilmiyorum. Aa, iksir golemi. Ne alaka? Bir şey diyeyim mi? Diğer tarafa mega gelirse bittik. Yok ya, atmayacak herhalde. Ama harbiden şuna bir varil atalım. Sen de fişekçiye gitmedin mi şövalye? Bak sana güvendim, ben varili öbür tarafa attım. Gözünü sevdiğim. Gel şuraya lan. Gel. Mezarlığı yanlış attık. Bu şekilde atma diyorlardı bu arada. Ana kuleyi açarsın diyorlardı. <laughs> Açmadı ama. Aa, harbi açmadı ha. Fena da vurmadım. Harbi güzel vurduk. Oo, bayağı vurduk. Evrimli avcısı da varmış da. Varmış da. Sıkıntı da değilmiş. O keşiş özelliğe basmadan ölür mü? Öldü. Teşekkür ederim. Şu varili şöyle atayım. Avcı onu dondursaydın keşke. Şu kafesi şöyle atalım. Bir buz büyüsü daha attım. Avcı öldü bu arada. Gayet güzel. Şöyle bir fişekçiye şunu atayım da. Varili de atmam lazım. Bak fişekçi vuruyor, görüyorsunuz değil mi? Şerro fişekçi. Bu fişekçi Şerro. Benim orada biriken kartlar şaka mı? <laughs> Benim orada biriken kartlar şaka mı? Bu arada bıçağı bitmeden biz tutmuşuz, mezarlık atmışız. Şeymişiz bu arada. Kuleyi de tanklamıyormuşuz. Ben tanklıyoruz zannettim de. Şunu yapalım hocam. Bunu yapmam lazım. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Kazanabilir miyim acaba? Onlar vurmaması lazım. Tamam. Fişekçi vurmaması lazım. Bıçağı da bitecek o varil sayesinde. Şuna bir kasırga. Aslında oraya bir zehir atsak güzel gidermiş. Tamam. Şu an çok heyecanlandım. Aşırı heyecanlandım. Şu an aşırı bir heyecan var. Bir mezarlık daha atabilirmişim. Ardına bir zehir daha. Tamam, kazandım ya bu adama karşı. Bu adam burada maçı çeviremez. Gayet güzel. Gayet güzel hocam.
Bu maçta güzel oynadım ha bence. Ama adamın destesi biraz saçmaydı. Yok hocam güzel oynadın. Güzel oynadın ya. Ya kendini alçaltma. Güzel oynadın. Kötü oynasam bile aslında öyle diyeceğim biliyor musunuz? Çoğu insanlar öyle yapıyor. Ben sinir oluyorum aslında o tarz insanlara da. Şey yani affedersiniz ama bir bok bildikleri yok. Ama böyle hani her boku da biliyorlarmış gibi konuşuyorlar ya. Ben o insanlardan gıcık alıyorum. Yani gerçekten öyle olmaya da hani istemiyorum. Öyle olmak asla istemiyorum zaten. Hani hiç göremezsiniz aslında benim zaten öyle şey konuştum böyle kesin böyle çok biliyormuş, çok bilmiş konuştuğumu görmezsiniz, göremezsiniz. Bazılarına karşı yapıyorum onu da şey oluyor. Sinirlendiriyorlar bazen beni. <laughs> Bazen sinirli oluyorum. Bu şeye, bu çulsuz Pester'dan ben iksir golemiyle oynuyorum ya. Ona laf edenlere ben böyle bayağı bir uğraşıyorum onlarla. Sinirli olursam. Şunu atalım. Yani çok iksir harcadım. Fişekçi de koruyor namusu gibi yine. Bu adam da öyle yapıyor. Şu fişekçi aslında bak fişekçide gerçekten sıkıntı yok ama fişekçiyi şöyle oynadıkları için ben sanırım fişekçiyi sevmiyorum. Vallahi sanırım bu yüzden sevmiyorum. Yani adamlar gerçekten namusu gibi koruyor ya. Kasırgayı sırf fişekçi öldürmek için attım. Koç Pins'i alakası yoktu o kasırganın. Ama Koç Pins'iyle birlikte de atabilirdik. Fişekçi de yoksa gerçekten sıkıntı yok. Hani öyle aşırı güçlü bir kart falan değil yani. Ama adamlar hani namusu gibi korudukları için fişekçiyi. Hani adama desen vatanını öyle savun desen vatanını böyle savunmaz belki. Ama fişekçi öyle savunuyor. Yani bilmiyorum. Şunu atsam bence prens vurmadan içine çeker bu ya. Hiç bilmiyorum çekiyor mu çekmiyor da. Tamam çekiyormuş, güzel. Hiçbir şey diyemiyorum ya. Hiçbir şey diyemiyorum. Ben bu desteğiyle oynayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Kesin söylemem ama artık kesin. Kararımı verdim. Bu desteğiyle oynayacağım. Ve bu desteği de hani bundan sonra bak bu sezon bu deste dışında beni görmeyeceksiniz, tamam mı? Video içeriği dışında, content dışında, bu deste dışında beni görmeyeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Sadece bu desteğiyle oynayacağım hocam. Barbar. Barbar Allah belanı versin Barbar. Allah senin belanı versin Barbar. Ne diyeyim ki? Şövalye atalım da. Yavru ejderimiz ölmesin dedim ama maalesef ki canı az kaldı. Yıldırımı varmış. Şöyle bir kafes atalım. Fişekçi zaten gelecek. Belli ya. Bende de aslında hata var. Fişekçinin geleceğini biliyorsan fişekçi gelecek gibi oynarsın yani. Ona göre oynarsın. Planını ona göre yaparsın. Kartını ona göre atarsın. Bende de hata var o yüzden. Bu maçı kaybettik zaten. Yani yıldırım yıldırım attı adam aslında da. Bir bakalım. Belki bir ihtimal. Yavru ejderim de gidiyor. Akar topunu da oraya atmadı. Allah Allah. Sen niye böyle oynadın?
Kazandım mı lan? Buradan maçı çevirirsem var ya, abo. Bir yıl konuşurum. Vallahi <laughs> kazandım. Of of. <laughs> Harbi diyorum sinirim bozuldu. <laughs> Sinirim bozuk ya. Allah Allah. Sigaram da sönmüş. Neyse. Adam Yıldırım'la kuleyi alabileceğini <laughs> zannetti de Yıldırım'ın 10 canı var. Kartın daha fazla canı var kardeşim. Bu arada onu kasırgayla çekmeyeyim diye öyle attı. Ana kuleye çekmeyeyim diye. O yüzden kasırga öyle attım da ben de birazcık daha geriye doğru atabilirmişim. Birazcık daha geriye doğru atsam kuleme vurdurmazmışım. Yani. Ne o, büyücü mü? Atayım mı lan zehir? At ya. At zehir at. Ölmeyecek de bir de varil atarız. Dert değil yani. Ne atacaksın acaba? Köprü, yani onu destekleyecek ne atacaksın? Ben onu merak ediyorum. Bir şey atmazsan. Ha, pek kaymış. Varil önce onu öldürelim. Tamam mı? Şuradan kafes atalım. Bu taraftan buz büyücüsü atalım. Kafes öldükten sonra bir de şövalye atalım. Ya da şu, gerek var mı şövalyeye? Var gibi duracak. Bakayım. Yokmuş lan. Oha. Abi şöyle ay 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 şöyle savunabiliyoruz ya ben. En çok da bu yüzden ben bu desteği istiyorum biliyor musunuz? Şöyle savunma yapabildikten sonra daha ne abi? Daha ne? Bir insan daha ne isteyebilir ya? Kusursuz savunma değil mi ya? Yani savunması gerçekten aşırı güçlü. Varili öyle attım ki sonradan prens oraya dönsün hem de cadıya vuralım dedim de. Neyse sıkıntı yok ya. Zaten savunduk yani. Dert değil. Güzel. Bu desteği en çok ben bu yüzden seviyorum hocam. Kasırgayı yine mi yanlış attım ben? Evet. <laughs> Benim hatalardan ders çıkarma şekli. <laughs> Şey vardı. <clears throat> Gökhan Öner var. Amerika'da yaşıyor. Şey, içerik üretici, yayını falan açmaya. Şu iki kere pelikan yakalıyor da izlediniz mi videosunu bilmiyorum ama atıyor. Tamam, pelikan yakalıyor. Sonra işte 911 falan arıyor. Ondan sonra işte geri pelikanı kurtarıyorlar işte oltadan şey oluyor. Sonra balık tutmaya devam edeyim diyor. Tekrar atıyor, tekrar pelikan <laughs> yakalıyor falan, öyle bir şey vardı. Aynı ben de o şekilde oldu. Ben de aynı hatalardan aynı ders çıkartıyoruz yani. Hiç ders çıkarttığımız yok. Oradaki pelikan benim. Kısacası onu söyleyeyim. Varil atacağım ona. Pekka zaten benim kafese doğru yönelecek. O ölür yani orada. Dert değil o. Bir prens gelecek. O cadının önüne. Yani o cadının anlamı oydu. Evet. O cadının anlamı oydu. Onu zaten biliyorum. Şu an bilmiyorum çok mu acaba agresif şey yapıyorum ama atacağım ya zehir.
Cadı da ölsün. Yavru ejderimiz yaşar orada. Mezarlık atarız dedim de olmadı. Olmadı hocam. Savunmaya yatalım. Harbi bak, savunmaya yatalım. Hiç sıkıntı yok bizim için. Ben tamamen savunmaya yatarsam ben bu maçı kazanabilirim diye düşünüyorum. Vallahi öyle. Tamamen savunmaya yatarsam büyücü şövalye odaklandıktan sonra şöyle bir varil. Şöyle bir kasırga atacağım da. Mezarlık. Mezarlık çok iksir harcadı. Mezarlık. Kartım da birikti. Mezarlık. Kart. Aa, o prens ne? Mezarlık. Aa, mezarlık. Ama vuramadık ya. Neyse, şey iyi oldu. En azından öldürdük o prensini. Çok korktum biliyor musunuz? O canla gelir vurur diye de. O yüzden attım buz büyücüsünü. Acaba bir anda sağdan girsem mi? Ama adam pek oynuyor. Benim savunma yapmam lazım hocam. Şöyle bir kafes atalım. Büyücüye varil atacağım. Şunu da atalım. Büyücüye varil atamadık. Olmadı hocam. Tam büyücü zaten bizim şeye vurdu. O da güzel oldu. Şöyle o büyücüyü halledelim. Bir şey diyeyim mi? Pekkas ölmedi. O sıkıntı. Büyücüsü öldü en azından. Tamam. Şöyle kasırga atalım, kulemize çekelim. Vursunlar o goblinler. Gayet güzel. <laughs> Heyecanlandım. Kasırgayı yanlış attım ya. Yoksa hani bilerek çekmedim onu. <coughs> <coughs> Şeye göre attım. Hani bu şeyi ortalayarak atıyorlar ya. Dedim hani bir an şey oldu. Hani ezbere hamle yaptım aslında. Ona göre attım kasırgayı. Sonradan aklıma geldi. Adamın kasırgaya göre attığını onu. O yüzden maçı vermiş olduk. Sağlık olsun. Havan mı oynuyorsun? Bir tık havan gibi. Fazla hasar yedik ya. Varil atmayayım dedim de. Yani hata ettik sanki varil atmama. Yo, atmamışız, tamam. Fişekçisi varmış. Hiç hata değil. İstiyorsa oradan kulemi alsın. Fişekçisi varsa ben o varili atmam hocam. İstiyorsa alsın kulemi. Hiç sıkıntı yok. Ama fişekçisi varsa olmaz yani hocam. O olmaz. Bir mezarlık atsam mı şöyle? Hançer düşesi var zaten. Bıçağı bitecek. Benim yavru ejder de ölmez orada. Aa, cadı. Cadıya da zehir atalım. Yavru ejder vuruyor bu arada. Gayet güzel. Yani mezarlıkla çok vuramadık ama yavru ejderle bayağı bir vurduk. Mezarlıkla da iyi vurduk. Tamam ya, sıkıntı yok. Buz büyücüsü atalım. Kafeste de onları şöyle bir ortaya toplayayım. Kafesten çıkan şeyle zaten öldürürüz. Kafesten çıkan goblinini. Varili atacağım bu sefer şeye. Nedir onun adı? Şu iskelet fıçısına. Çünkü ama buz büyücüsü sayesinde maalesef ki varili kaçırdık. Hatalı oynuyorum arkadaşlar, farkındayım ama dediğim gibi yani bu desteği öğrenmeye çalışıyorum. Bilerek oynamıyorum yani şu an.
Öğrenirsem, böyle kusursuz hamleler yapabilirsem bu desteğiyle güzel şeyler başarırız diye tahmin ediyorum. Aslında en çok desteğim ne biliyor musunuz? Meta her ne olursa olsun, tamam mı? Hiç fark etmeksizin benim bir destem olsun. Hani o desteği o meta çok fazla etkileyemesin. Ben iyi oynadığım sürece, tamam mı? Meta o desteği etkileyemesin istiyorum. Şimdi tabii ki etkiler. Hani tabii ki hani meta'ya göre değişir her şey, tamam mı? Bu oyunda zaten bu var. Zaten bunu Supercell bilerek yapıyor. Hani tabii ki şey olur. Ama hani istiyorum ki böyle ben kusursuz oynadıktan sonra kimse bir şey yapamazsın, anladınız mı? Hani demeye çalıştım, bence anladınız. Hani kusursuz bir oyun oynayabildikten sonra, kusursuz bir savunma yapabildikten sonra hani her ne kadar meta destesi olursa olsun şey olsun istiyorum. Hani bizi engellemesin, bizi etkilemesin istiyorum. Fişekçisine güvenmiş. Ben neye güvenerek böyle bir şey yaptım dedim de diyecektim de fişekçisine güvenmiş. Varilim döndü. Yani o tarafa da fazla vurduk ama şu an kulemi vereceğim diye çok korkuyorum. Varilimi mecbur atacağım arkadaşlar o fişekçiye ama kaçtı zannettim bir an. Şöyle bir zehir atalım. Yoksa o iskeletler çok vuracak. O kuleyi alırlar yani. Hem. Savunmaya çalışacağım da acaba yanlış mı yapıyorum savunmaya çalışmakla? Tam savunmamız güçlü falan. Şövalyeyi bilerek atmadım. Şövalyeyi asla bilerek atmadım. Şövalyeyi bilerek atmadım. Hocam varil lan. Neyse yine de yedi. Allah'tan. Allah'tan yedi bak. Yemeseydi sıkıntıydı. Allah'tan yedi. Güzel lan, yavru ejder de döndü. Ben bayağı bir kartım birikti aslında. Bir mezarlık ama oraya gitmez ki ya. Şuraya atmam zorunlu hocam. Aslında gidermiş oraya da, biliyor musunuz? Çok vurduk çünkü. Bıçağı bitti şu an. Aldık mı maçı? Güzel. <laughs> Çaktırmayın, görmedim ben. <laughs> Şövalye vurduğunu görmedim kulenin. Çaktırmayın, maçı kaybettik zannettim. Neyse güzel. Kaç maç kazandık acaba? Bakayım. Sanırım 4 maç attık. 3 maç kazandık değil mi? Bakayım. 5 maç. 6 mı? Yok lan, 21 dakika olmamış kayıt. 5 maç atmışız. 3'ünü kazanmışız, ikisini kaybetmişiz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bu desteği mainleyeceğim. Hatta gelin size onun kanıtını göstereyim. Alın. Hah. Al. 6 tane kartı kaldı. <laughs> Niye böyle bir gaza geldim bilmiyorum. 6 tane kartı kaldı. Onda 2 tane burada var. 2, 4, 5, 6, 7. 7 tane çıkacak zaten buradan. Bu yolu tamamladığımızda. Buz büyücü de o şekilde 14 yapmış olacağız. Ve 135, 137 binmiş. 137 bin joker kartım var. Şunu da alalım, 138 olsun. Olmadı.
<laughs> 137 bin tane joker kartım var. 3 tane kartı maxlarız. 4 tane kalır. 4 taneyi de bilmiyorum. Bir şekilde belki para yatırırız. Bilmiyorum ya. Kasırga 14 kalsa olur. 3 kart. 3 kart içinde para yatırırız büyük bir ihtimalle. Hallederiz yani. Ama bu desteğiyle oynayacağım. Bu net yani. Bu artık kesin. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. İyi bir şey yapmış olursunuz. Videoyu beğendiyseniz bunu yapın. Çok zor bir şey değil. Videoyu beğenmediyseniz yapmayın, zaten istemiyorum. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.